Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye savaş ilan etti. Beraber vuracağız dedi. Dendias'tan provokatif paylaşım geldi. Türk işgaline karşı yanındayız dedi. Twitter'dan paylaşım yapan Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, yasa dışı Türk işgalinin sona ermesi için her zaman Kıbrıs'ın yanındayız, beraber savaşacağız ifadelerini kullandı. Adayı tek taraflı düşünen Kıbrıs Cumhuriyeti olarak adlandıran ve Türk yönetimini görmezden gelen Atina, Kıbrıs'ın sözde bağımsızlık gününü kutladı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı paylaşımda Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının yıl dönümünü ve özgürlük için hayatlarını veren Kıbrıs Helenizmi kahramanlarının anısını saygıyla anıyoruz. Yasa dışı Türk işgalinin sona ermesi için her zaman Kıbrıs'ın yanındayız ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Yunanistan'la Türkiye arasındaki gerilim geçtiğimiz günlerce iyice had safhaya ulaşmıştı. Yunanistan hem Ege Denizi'nde hem de sözlü olarak provokasyonlarına devam ediyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı geçtiğimiz günlerde askerlerimizle, müttefiklerimizle ve diğer ülkelerin ordularıyla birlikte Türkiye'yi yerme, yenme gücüne muktediriz ifadelerini kullanmış. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde Fransa'nın donanmasıyla Türkiye'nin karasularının sınırında bir tatbikata imza atmış, adeta Türkiye'ye karşı bir gövde gösterisi yapmıştı. Türkiye ise geçtiğimiz günlerde İHA'larla tespit ettiği görüntülerde Amerika'nın Yunan adalarına çok büyük zırhlı araçlar ve silah teçhizatı yığınağı yaptığını tespit etmiş ve bu görüntüleri tüm dünya medyasına servis etmişti.